Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte renk açma ve boyama işlemi yapacağız. Şu gördüğünüz malzemelerle birlikte malzemelerim hakkında size kısa bilgi verip hemen renk açma işlemine geçeceğim. Schwarzkopf Omegaplex renk açıcısı ilk defa kullanacağım bir renk açıcısı. Fakat 10.1 buzul sarısı Omegaplex serisini daha önceden kullanıp memnun kaldığım için bu açıcıyı kullanıp denemek istedim. Farmasi'nin keratin serumunu ise saç uçlarımda sarılar olduğu için bu sarı bölgelere zarar gelmemesi adına bu serumu süreceğim. Siz dilerseniz evde herhangi bir serumunuz varsa o serumu kullanabilirsiniz ve boya karıştırma kabımız. Bunda da boyalarımızı karıştıracağız. Haydi şimdi birlikte işleme başlayalım. Arkadaşlar işleme başlamadan önce size saçlarımı göstermek istedim. Saçlarımın uçları tamamen platin. Sadece şöyle 4-5 parmak kadar turunculuk var. Bu turunculuğun olma sebebi 8 aydır açma işlemi yapmıyor olmam. Sadece 45 günde bir 10.1 ile boyadım. En son 3 hafta önce boyadım. Açma işlemi uygulayacağım için saçımın bir ton daha açılması için bunu yaptım. Şimdi açma işlemine başlayalım. İlk öncelikle Farmasi keratin serumunu az önce göstermiş olduğum sarı yerlere sürüyorum. Buraları sarı olmayanların bunu sürmesine gerek yoktur. Ayrıca bunu sürdüğü zaman orada açma işlemi düzgün bir şekilde olmayacaktır. Bunu da öncelikli olarak belirtmek istiyorum. Ve bunu sürdükten sonra bir tarak yardımıyla şöyle birkaç tur taradım. Tamamen içine yemesi, beslemesi için saçı. Şimdi boyaya geçiyorum. Öncelikle renk açıcının içinden çıkanları göstermek istiyorum size. Renk açıcı krem, oksidan, sarı renk aktifleştirici, onarıcı ve bakım kremi ve de sarı ton nötrleştiricisi maskesi ve ayrıca içinden şöyle bir sıvı krem koruyucu omegaplex dedikleri koruyucu sıvı krem çıkıyor. Bu krem gerçekten saçınızı koruyor, yumuşak kalmasını sağlıyor. Daha önceden de boyasında denediğim için bunu kesinlikle önceden söyleyebilirim. Haydi şimdi renk açıcımızı hazırlayalım. Ve renk açıcımızı hazırlarken No 2 ve No 3 yazanı boyama sonrasına bırakıyoruz. Sadece şu görmüş olduğunuz ürünleri kabımızın içine boşaltıyoruz. Sıvı saç kremini kabıma aldım. Şöyle mavi bir krem çıkıyor. Şimdi içine oksidanımı koyacağım. Oksidanımı da tamamen içine döktüm. Şimdi ultra sarı renk aktifleştiricisini içine koyacağım. Renk aktifleştiricisini de içine döktüm. Gördüğünüz üzere şöyle un kıvamında bir şey çıktı. Ve şimdi Omegaplex'i kırıp içine dökeceğim. Omegaplex'i şöyle ters tarafa doğru çevirdiğiniz zaman kırılıyor ve bu şekilde sıvı kreminizi içine koyabiliyorsunuz. Şimdi hepsini tamamen güzelce karıştırıp uygulama işlemine geçeceğim. Renk aktifleştirici toz olan iyicene karışana kadar güzelce bu şekilde eze eze karıştırdım. Şunu da belirtmek istiyorum ki ben bir paket renk açıcısı kullanıyorum. Fakat eğer ki siz bütün saçınızı açacaksanız bu bir paket kesinlikle yetmeyecektir. 2 veya 3 paket almanızı tavsiye ederim. Saçlarınız yoğun ve gürse. Çünkü ben bütün saçımı uygulamayacağım. Bütün saçımı uygulasaydım 2 tane kullanırdım. Fakat sadece dip bölgesinden bir bölüm daha uzun bir bölge kullanacağım için bu bana yeterli olacak. Bunu da belirtmek istedim. Açıcımızı hazırladıktan sonra iki elimize de eldiven giymeyi unutmuyoruz. Çünkü açıcı gerçekten ellerimize, tenimize çok fazla zarar veriyor. Bunu da belirtmek istedim.
Arkadaşlar renk açma işlemine her zaman enseden başlıyoruz. Asla ön taraftan başlamıyoruz. Çünkü ön taraf daha sıcak bölge olduğu için daha çabuk açılıyor. Ense tarafı daha soğuk bölge olduğu için daha geç açılıyor. Cildimize zarar vermemek açısından da bu şekilde uygulamamız önemli. Bir tarak yardımıyla açıcıyı tamamen dağıttım ve görmüş olduğunuz üzere uçlara asla değdirmedim. Şu an 15 dakika oldu. Gerçekten de çok iyi açıldığını söyleyebilirim. Muhtemelen daha bir 10 dakika daha beklerim. Sonra saçımı yıkarım. Yıkanmış haliyle tekrar karşınıza geleceğim. Renk açma işlemi sonrasında karşınıza geldim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şuralara kadar renk açma işlemi uygulamıştım. Diplerim kendi ton rengimde kumraldı. Buralarım daha koyu bir turuncu rengiydi. Şu an istediğim tona ulaştım. Eğer ki şayet bu tona ulaştıysanız renk açma işleminiz başarılı olmuş demektir. Bundan daha fazla saçı bu kutularla açmanız mümkün değildir. Ve daha fazla açtığınızda zaten saçınıza zarar vereceksiniz. Şimdi üzerine bir boyama işlemi daha yapacağız. O boyama işlemiyle birlikte rengimiz emin olun ki oturacak. Çünkü küllü bir boya kullanacağız. 10.1, 10 değil, bakın 12 değil, nokta 1, nokta 1 olan her boya kullanabilirsiniz. Ama ben özellikle 10.1'i öneriyorum. Gerçekten başarılı bir işlem olduğunu az sonra göreceksiniz. Şimdi boyama işlemine başlayalım. Şimdi Schwarzkopf Omegaplex 10.1 buzul sarısı boyamızın kutusunun içinden çıkanları da size göstermek istiyorum. 1 adet sıvı saç kremi 10.1, 1 adet oksidan No 1, 1 adet boyama sonrası onarıcı maske, 1 adet 3 hafta sonra kullanılmak üzere maske ve 1 adet de Omegaplex sıvı saç kremi onarıcı, koruyucu, gerçekten işe yaradığını söylemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi haydi boyamızı hazırlayalım. Sıvı saç kremimi saç boyama kabımın içine boşalttım. Şimdi oksidanımı koyacağım içine. Oksidanımı da kabımın içine koydum. Şimdi Omegaplex sıvı saç kremini de içine kırıp boyamı karıştıracağım. Sıvı saç kremini de içine koydum. Şimdi güzelce karıştıracağım. Arkadaşlar boyamı hazırladım. İki elime eldivenlerimi giydim. Sağlığınız açısından yineliyorum. Lütfen eldiven kullanınız. Şimdi az önce açıcı uyguladığım yerlere öncelikle bu boyayı süreceğim. 40 dakika bekleyeceğim ve 5 dakikada tüm saçıma uygulayıp yıkama işlemini yapacağım. Finalde görüşürüz. Arkadaşlar sonucu göstermeden önce size bir şey daha söylemek istiyorum. Hani bu renk açıcının içinden çıkan sarı ton nötrleştiricisi 3 numara vardı ya. Ben onu kullanmadım. Neden diye soracak olursanız rengi açtım. Daha sonra da üzerine 10.1 ile boyadım. Bu rengi daha böyle nötr hale getirmek içindi. Şu an üst üste iki işlem yaptığım için ve saça daha fazla yüklenmemek adına bunu 2 gün sonra kullanacağım. Bu saçı daha mat bir hale getirmek içindir. Bunun ön bilgisini vermek istiyorum. Yani daha son bir işlemi daha var saçın ama o da fazla bir değişiklik olacağını düşünmüyorum. Yani 3-4 ton kadar bir matlık sağlayacağını düşünüyorum. Bunu belirtmek istedim size. Ve işte final, işte sonuç arkadaşlar. Bakın, hiçbir kopma, hiçbir yıpranma inanın bana söz konusu değil. Zaten öyle bir şey olsa saçların boyunda kısalma olurdu. Şöyle bir kutusunda göstermek istiyorum. Buzul sarısıyla Birebir olduğunu düşünüyorum. Siz de görünce anlayacaksınızdır. Arkadaşlar şayet tam olarak birebir bu rengi yakalayamazsanız kısa dönem içinde aynı boyayla cila atabilir veya bir ay sonra yine aynı boyayla boyayabilirsiniz. İnanın bana kesinlikle ikinci işlemde bu sonucu yakalayacaksınız ve asla ve asla tekrar açma işleminize gerek kalmayacak. Şayet saçınız çok koyu tonlarda değilse, benim saçım kumraldı. Bunu da belirtmek istiyorum. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.